Ve bir gün sahabinin dediği gibi, hey gidi günler diyeceksiniz.
Hz. Muhammed'in veladeti aynı zamanda insanlığın yeniden veladetidir.
Bu işe sahip çıkın.
Kendi üzerinize çarpı çekmeyince esas onu bilemez, onu göremez, onu duyamazsınız. Allah'ın izni inayetiyle Cenab-ı Hakk'ın havlini, kuvvetini, inayetini, riayetini, kilaetini, hıfzını, hırzını, hısnı hasinini, maiyetini, iştiyakını yanına alarak, efendim bunlar tarafından bir yönüyle duygu ve düşünceni kontrol altına alarak esas ona yönelme, kıvam, bu kıvam. Dünyanın onulmaz gibi görülen dertleri, çözülmez gibi görülen problemleri çözülecekse Allah'ın izni inayetiyle bir yönüyle Cenab-ı Hakk'ın size karşı teveccühüne vesile ve sizin o teveccühe bir yönüyle çıkardığınız çağrı, davetiye diyebileceğimiz bu hususlarla elde edeceğiniz kıvam sayesinde çözebilirsiniz. Üst üste müterakim problemler varsa, şahsi problemler, ailevi problemler, içtimai problemler, uluslararası problemler, bu problemlerin çözülmesi kıvam ister. Enbiya-i izam insanlarda o kıvamı meydana getirmek için, onlar için o tabiri kullanmak caizse, caiz değilse bağışlasınlar. Göbekleri çatlayasıya o kıvamı ortaya koymak için çırpınıp durmuşlar. Çok tekerrür eden ifadesiyle kasıklarında sancı, şakaklarında zonklama, öz beyinlerini burunlarından kusarcasına. Ölesiye bir gayretle, bir cehdle esasen kendilerine gösterilen hedefi gerçekleştirmek için ellerinden gelen her şeyi yapma. Hazreti Adem'de o kıvam vardı. Mutlaka nispi izafi, en mükemmeli olana göre o bir izafi kıvamdı. Hazreti Nuh'ta o kıvam vardı. O toplumu yoğuruyordu. Adeta havanlarda dövüyordu, pişiriyordu, olgunlaştırıyordu. Zaten o işin arkasında dün mü, evvelki gün mü? İnna Allaha le yucerribu ahadakum.
Ve onlar o mevzuda dişlerini sıkıyor, sabrı ikdam ile elde etmek istedikleri istikamette sürekli hiç durmadan, mola vermeden, bir şeye takılmadan, böyle kandan irinden deryalara geçiyor, dikenli tarlaları gül bahçelerinde dolaşıyor, gül kokluyor gibi esas sürdürüyor ve hep hedefe doğru yürüyorlardı. Enbiya-i İzam'ın hedefi buydu. Ama bu mesele insanlığın iftihar tablosunda zirve yaptı. Allah'ın izni inayetiyle. İnsanlığın en korkunç dejenerasyon yaşadığı, insanlık adına en korkunç deformasyonların yaşandığı, Hazreti Pir bir yerde o vahşeti, o denaati, o şenaati ifade ediyor. Akif de sırtlanları geçmişti beşer yırtıcılıkta, dişsiz mi bir insan onu kardeşleri yerdi. Fevza bütün afakı sarmıştı zeminin, salgındı bugün şarkı kan tefrika derdi. Derken bir hamlede insanlığı kurtardı o masum, bir hamlede Kayserleri, Kisraları yere serdi. Kıvam onda zirveleşti etrafındaki insanlarda. Hedef sadece ihlas oldu, Allah'ın rızası oldu, Allah'a kavuşma iştiyakı oldu. Öyle ki gülerek böyle, vaka daha sonra da küçük çaplı örneklere bunun yaşanmıştır. Bir Alparslan Cennet Mekan, bir Selahaddin Eyyubi, bir Nurettin Zengi, hatta benim çok hayranlık duyduğum bir Şiriguh gibi Selahaddin'in amcası, bir Hazreti Fatih gibi, fakat kıvamı yine devr Risalet penahidedir. Sinesinden yediği mızrağı mızrağı yerken füztu ve Rabbil Kâbeti. Kâbe'nin Rabbine yemin ederim ki kurtuldum. Öbür tarafa yürümeyi Allah yolunda kurtuluş sayma. Ne zaman böyle bir mızrak benim de sineme saplanacak. Ama yolunda, usulünde, intiharcı efendim şeklinde değil, intihar bombası şeklinde değil, meşru müdafaa edilmesi gerekli olan usul, usulü hamse diyelim ve ona bir yönüyle hürriyeti de ilave ederek usulü sitte diyelim ve daha başka şeyleri de ilave ederek usulü seb'a diyelim. Şart değil beşe bağlı kalması meselesinin. Belki de o beşe irca edilebilecek çok tali derecede usuller var.
Bu uğurda müdafasını verirken, yaparken hep müdafaa çerçevesinde cereyan ediyor. Abdurrahman Azzam'ın Ebedi Risaletinde ifade ettiği gibi. Bağrından mızrağı yediği zaman füstü ve rabbil kâbeti diyor. Kıvam. O kolunu öbür kolunu verdikten sonra boynunu uzatırken de oh diyor Resulullah'ın uğrunda. Bu bir kıvam meselesi. Allah'ım elimi kessinler, kolumu kessinler, dudaklarımı koparsınlar, beni parça parça etsinler. Vücudumdan kan revan, senin huzuruna çıkayım. Sen bana de ki İbn Cahş niye böyle yaptın? Allah yolunda mücadelemle senin huzuruna böyle çıkmak için kıvam mevzu. Belli dönemde mücadele öyle cereyan ediyordu. Ama başka bir dönemde maddi kılıç kınına girince bu defa kalplerle Allah arasındaki engellerin bertaraf edilmesi adına kullanılacak argümanlar da değişmiştir. Kur'an'ın elmas düsturları, sünnet-i saniyenin elmas düsturları, insani değerler, kendi yolumuza, yöntemimize, inanç sistemimize delice bağlı olmanın yanı başında, başkalarına karşı saygı silahını kullanarak, diyaloğa açık bulunarak, dünya sulhu umumisi adına adımlar atarak, herkese kendi konumu itibarıyla saygılı olarak, bugünün mücadelesi de öyle olacak. Bu da yine kıvama vabestedir.